Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu men ye'ti rabbehu mücrimen fe inne lehu cehennem la yemutu fiha ve la yahya. Ne buyuruyor bu ayet? Her kim Rabbisine mücrim olarak gelirse, mücrim, bizim memlekette mücrim o adama der ki kolu bacağı kırılmış, kafası kırılmış mücrim. İşte her kim eliyle kötülük yaparsa sanki eli kırılmış, ayağıyla her kim harama giderse sanki ayakları kırılmış, gözüyle her kim efendim harama bakarsa, kulağıyla her kim haram dinlerse, lisanıyla haram işlerse, her şeyi harap olmuş. Böyle kim gelirse cehennem var ona, Allah buyuruyor. La yemutu fiha, cehennemde ölemeyecek azaptan kurtulmak için. Ama ve men her kim ki ye'tihi, Rabbisine gelir müminen, iman edici olduğu halde, kad amile salihati, imanla beraber ameli salih de işlemiş, güzel ameller, namaz, oruç, hac, zekat, zikrullah, medrese, işte bu medrese bunlar boşuna mı yapılıyor? Bunlardan ne büyük dereceler kazanılacak. Bir kuruş buraya yardım eden ne kadar kazanacağını bilseydi. Bu burada koca bir külliyedir ama cemaat müslimin 1000 tane böyle külliye olsa gene Türkiye'ye yetmez. Çok hoca lazım. Her mahallede hoca lazım. Her köyde hoca lazım. 20-30 senede yetişen hoca lazım. Siz şeriatı, İslam ilimlerini dünya ilimlerinden hakir mi zannediyorsun? Aşağı mı zannediyorsunuz? Dünya ilimleri 5-10 sene vali eder seni, kaymakam edersin ama yarın cehenneme gürlersen o da başka bir mesele. Bu İslam ilimleri dünyada da seni efendi eder, Osmanlılar ettiği gibi ahirette de ebediyen cennette rahat ettirirsin. Dünya ilminin kazandırdığını görüyorsunuz, ahiret ilminde kazandırdığını görüyorsunuz. Ve men ye'tî mü'minen kad amile salihati, iman edici ve amel salih işleyici gelirse Rabbisine, o fe ulaike lehumud derecatül ula. İşte en yüce dereceler onlar içindir. Nedir o? Cennatü adinin, adin cennetleridir ki tecri akıyor min tahtiha, altlarından enhar nehirler, halidine fiha. <coughs> Oradan müebbet yaşayacaklar. Ne ihtiyarlanacaklar, ne hastalanacaklar, ne ölecekler, ne acı bir söz <laughs> duyacaklar, ne kötü bir haber duyacaklar, ne tarla kazacaklar, ne efendime söyleyeyim duvar yapacaklar. Sadece rahat yaşayacaklar.